Akıllı telefonunuzdaki her gönderi, ne satın alacağınızdan, kime oy vereceğinize kadar her şeyi etkileyebilir mi? İnsan Psikolojisinin Karanlık Yüzü belgeselinin ikinci bölümü, Bilinçaltı Manipülasyon Teknikleri, dijital çağın modern beyin yıkama yöntemlerini, algoritmaların ve sahte haberlerin düşüncelerinizi nasıl şekillendirdiğini inceliyor. Yankı odalarının ve kişiselleştirilmiş manipülasyonların zihninizi nasıl sessizce kontrol altına aldığını öğrenin. Bilinçaltınızın en mahrem köşelerine sızan bu tehlikelerden korunmak ve dijital dünyanın gerçek yüzünü görmek için Psikolojinin Karanlık Yüzü belgeseline davetlisiniz.